Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Valorant'ta FPS değerimiz nasıl arttırılır ve bilgisayarımız nasıl hızlandırılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle direkt Valorant'ta ayarlar sayfasına giriş yapıyoruz. Ayarlar sayfasından görüntü sayfasına gireceğiz. Görüntü sayfasında buradaki FPS'i kısıtla tuşlarının hepsini kapalı moda getireceğiz. Gördüğünüz gibi tamamını kapalı yaptık ki bize limit vermesin. Bunları yaptıktan sonra görüntü modu kesinlikle tam ekranda olacak. Pencereli tam ekran ya da pencereli de bulunmayacak. Burası çok önemli. Tam ekran yaptıktan sonra eğer bilgisayarınız çok yavaşsa çözünürlüğünüzü bir veya birkaç tık düşürebilirsiniz. Ama ben bunu tavsiye etmem. Hertz değeri en yüksek olan çözünürlüğünüzü seçin derim. Bunun dışında alttakilerin hepsini kapalı yaptığımıza göre grafik kalitesine geçebiliriz. Grafik kalitesi kısmında buradaki tüm kalitelerin hepsini düşük moda getireceğiz. Düşük moda getirdikten sonra vignette kapalı olacak, V-Sync kapalı olacak, kenar yumuşatma hiçbiri olacak. Aynı zamanda eş yönsüz filtreleme de 1x olacaktır. Eğer bilgisayarınız çok iyi ise biraz da görüntü iyi olsun derseniz bunu 2x veya 4x yapabilir. Eş yönsüz filtrelemeyi de 2 veya 4 yapabilirsiniz. Ama burada benim için hız önemli olduğu için burada hiçbiri dedim. Burada eş yönsüz filtreleme dedim. Ve diğer adımımıza geçtik. Netliği arttır kapalı. Deneysel kesinleştirme kapalı. Alttakilerin ayarlarını değişmeye gerek yok. Nitelikler sayfasına geldik. Burada istemci FPS sadece metin olacak. Diğer hepsi gizle modunda olacak ki FPS değerimizi görebilelim. Bu ayarları da hızlı bir şekilde yaptıktan sonra buradaki tüm ayarlarımızı bitirmiş bulunuyoruz ve artık oyunu kapatabilir ve masa üstüne dönebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi masa üstümüze geldik. Burada Valorant'ın dosyasını görüyoruz veya buluyoruz. Eğer masa üstünde yoksa arama kısmına da Valorant yazacaksak, yani oyuna girdiğimiz dosyaya direkt erişim sağlayacağız. Sağ tıklayacağız ve dosya konumunu aç diyeceğiz. Açılan yerde eğer tekrardan bir kısa yol geldiyse tekrardan sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyeceğiz ya da direkt dosya konumu da karşınıza gelebilir. Dosya konumuna eriştikten sonra burada yukarıda gördüğünüz gibi Riot Games klasörüne tıklıyoruz. Şurada direkt görebiliyorsunuz. Riot Games klasörüne tıkladıktan sonra karşımıza Valorant klasörü geliyor. Valorant klasörüne giriş yapıyoruz. Live klasörüne giriş yapıyoruz. Buradan Shooter Game, Binaries, 1064 ve Valorant Win 64 Shipping Exe dosyasını buluyoruz.
Bulduğumuz dosyaya direkt sağ tıklıyoruz ve özelliklere giriş yapıyoruz. Buradan da uyumlu moduna geliyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken önemli şeyler var. Tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak diyeceğiz. Bu FPS ve hızlandırma için çok önemli bir ayar. Bunu seçtik. Bundan sonra da yüksek DPI ayarlarını değiştir var. Buna basacağız. Açılan yerde yukarıdaki kısmın tik işareti olmayacak. Fakat alttaki kısmın tik işaretini açacağız. Uygulamayı seçeceğiz. Tamam diyeceğiz. Uygula tamam diyeceğiz. Ve buradaki işimiz de bitecek. Aynı zamanda şöyle bir şey yapacağız. Windows tuşuna basılı tutarken R'ye basacağız ve çalıştır açacağız. Burada da yüzde app data yüzde yazacağız. Ardından seri bir şekilde enter diyeceğiz. Açılan yerde Valorant klasörünü bulacağız ama bizde roaming klasörünü attı. Önce app data'nın kendisine giriyoruz. Şurada gördüğünüz yine. Yani bir klasör geriye gidiyoruz aslında. App data'ya giriş yaptık. Locale'e tıklıyoruz. Locale'e girdikten sonra alfabetik olduğu için kolay bir şekilde bulabileceğiz. Valorant klasörünü bulduk. Valorant klasörüne girdik. Burada bizim config ayarlarımız olacak. Valorant klasörüne girdikten sonra Saved'ı seçtik. Arkasından config'i seçtik. Buradan da sayısal bir değer var. Bu sizin girdiğiniz hesap. Buna tıklayacaksınız. Açılan yerde Windows ve en önemli yer Gamer User Settings kısmına gireceğiz. Bu dosyaya sağ tıklayıp birlikte aç not defteri diyeceğiz. Ve bizim oyun içerisinde ayarladığımız görüntü kalitesi, işte parlaklıklar vesaire tüm ayarlar karşımıza gelmiş bulunmakta. Burada yapacağımız en önemli ayarlar şunlar. Şurada sg.resolution quality diye bir ayar var. Gördüğünüz gibi 100 nokta bolca sıfırlı bir sayı var karşımızda. Buradaki 100 değerini düşüreceğiz. Ortalama bunu 30 yaparsanız oyununuz 3 kat daha kötü bir görüntü kalitesine bürünür. Yani biraz daha bulanık bir ekrana sahip olursunuz. Tabi FPS de çok ciddi bir oranda artar. Ben bunu kendim oyun oynarken hem hızlansın hem de görüntü kalitesi çok kötüleşmesin istediğim için 60 yapıyorum. Size de 60'ı öneririm. Ama eğer durum sizin için daha da vahimse 40'a 50'ye hatta 30'a bile düşürebilirsiniz. 60 yaptık. Alttaki ayarların hepsini 0 yapacağız. Uzaklık mesafesi, anti-aliasing mesafesi ya da gölge kalitesi, bunların hepsi otomatik olarak 3 geliyor. Siz oyun içerisinde buna müdahale edemeseniz de. Buradaki değerlerin hepsini 0 yapıyoruz, 3 olanların. Hepsini 0 yaptıktan sonra dosyamızı CTRL-S ile kaydettik ve çıktık. Fakat oyuna girdiğimizde biz bu ayarların otomatik olarak değişeceğini biliyoruz ya da değişeceğini şimdi öğreniyorsunuz. Bunu nasıl engelleyebiliriz? Gamer User Settings dosyasına sağ tıklıyoruz.
Özelliklere tıklıyoruz ve burada salt okunur var en altta gördüğünüz gibi. Gamer User Settings'e sağ tıkladık, özellikler dedik ve salt okunur seçeneğini tıkladık. Buna tıkladıktan sonra uygula ve tamam dersek artık oyun bu dosyayı değişemeyecek ve ayarlarımız sabit kalabilecek. Buradaki ayarlarımızı da yaptık. Oyuna giriş yapmadan önce önemli birkaç detayımız daha var. Bu detaylarımızdan biri msconfig'tir. Windows'ta arama kısmına msconfig yazacağız arkadaşlar. Msconfig yazdıktan sonra sistem yapılandırmasına giriş yapıyoruz. Burada hemen ön yükleme sayfasına geleceğiz. Ön yükleme sayfasında GUI ön yüklemesi yok dedik. Gördüğünüz gibi. Zaman aşımını eğer SSD kullanıyorsanız 3, hard disk kullanıyorsanız 5 yapın. Ve uygula deyin. Ardından şurada gördüğünüz geçerli Windows 10'u seçtikten sonra altta gelişmiş seçenekler ayarını göreceğiz. Buraya tıklayacağız. İşlemci sayısındaki tike tıklayacağız. Burada gördüğünüz gibi işlemci sayısında tik olmaz, normalde kapalı olur ve bu bir işlemcide çalışır. Sizin en fazla sayı kaç çıkıyorsa, burada kaç çekirdek destekliyorsa onu seçip tamamlıyorsunuz. Tekrar uygula ve tamamlıyoruz. Sizden bilgisayarı yeniden başlatmanızı isteyecek. Sonradan başlatırız bunu. Evet arkadaşlar, bu işlemleri buraya kadar yaptıktan sonra açıklamada size bir komut vereceğim, bir kod vereceğim. Bu kodu kopyalayacaksınız açıklamadan ve CMD'yi yönetici olarak açacaksınız. Bu kodu buraya yapıştırıp enterlayacaksınız ve nihai performans modu karşımıza gelecek. Ardından başlat çubuğuna sağ tıklayarak güç seçeneklerine giriş yapacağız. Buradan ek güç ayarları diyeceğiz ve açılan yerde nihai performansı seçeceğiz. Seçtikten sonra da çarpıya basıp çıkacağız. Oyun dışında yaptığımız tüm ayarlar bu kadardı. Hatta son bir kere daha ayar göstereceğim ve oyuna giriş yapacağız. Windows R tuşuna basıyoruz tekrardan. Bu sefer %fdata yüzde yerine %temp yüzde yazacağız ve gireceğiz. Buradaki dosyaların hepsini hızlı bir şekilde sileceğiz. Hata veren olursa atla diyeceğiz ve artık oyunumuza girebiliriz. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza girdik ve sol üstten gördüğünüz gibi 400'e yakın bir FPS alıyoruz. Yani bu ayarları yaptığımız için gerçekten çok fazla bir görüntü kaybı yaşamadan oyunda çok ciddi bir hızlanma yaşadık. Eğer bu çözünürlük sizin için düşük gelirse yaptığımız 60 ayarını arttırabiliriz. Ben daha önceden 50 ile 60 arası bir FPS alıyordum. Ama şu an özellikle taramalı bir mermi sıkarken bile 150 çok rahat alabiliyorum. Neredeyse çatışma sırasında 30'u gördüğüm oluyordu. Ortalama 130 şeklinde bir FPS'im arttı. Ki sabit durduğumda maksimum 80-90 alıyordum. O da 400'e geldi. 310 bir FPS artışı yaşadım. Size de bu yaptığım her şeyi yapmanızı tavsiye ederim. Bu arada bu işlemleri yaptıktan sonra çok daha eğlenceli ve akıcı bir oyun yaşayacaksınız. Sizden tek isteğim bu kadar yardımcı oldum size. Siz de bana yardımcı olup kanalıma abone olmanız, yorum ve beğeni atmanız. Şimdiden size çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler dilerim.